Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün yapacağımız oyamız iki sıradan oluşan şöyle sıralı, kibar, zarif bir model. Güpür gibi duruyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Ee, kullandığım malzemelere geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma e, ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve e, abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Bu benim için çok önemli. Kanalımın ilerlemesi için, daha, daha geniş kitleye ulaşması için bunlar gerekli. O yüzden beğeni yapmayı, hatta mümkünse yorumda yaparsanız çok sevinirim. Evet, kullandığım malzemeler tülbentimin rengi Cenk marka karamel rengi bin yüz kırk dört numara. Bu şekilde tülbentini alıyoruz. İpimizde birebir uyumlu bir rengi var. Altın Başak yüz kırk dört numara. Ee, bin yüz kırk dört numara da var. O biraz daha koyu düşüyor. Aslında tülbentin hani paketin üzerinde ip numarası bin yüz kırk dört ama ben e, yüz kırk dördünü tercih ediyorum. Diğeri bana biraz koyu geldi. Siz de e, ya ondan ya bundan alabilirsiniz. Tercih sizin. Diğer ipim de şöyle e, krem ama koyu krem, şöyle cappuccino tonlarında bir krem. Hani karamelli uyumlu oldu. Hani beyaz gibi sırıtmadı. Hoşuma gitti. Siz de istediğiniz tonda uydurabilirsiniz. Kullandığım tığım yirmi bir numara, yirmi iki numara tığı da kullanabilirsiniz. Tülbentimizin alt tığlamasını iki, iki zincirle yapacağız. Yap, yani yaptım. Ee, geniş atmamız gerekiyor ama e, tığ batlarınız aşırı sıkıysa üç zincirle de yapabilirsiniz. Evet, oyamızın yapılışına geçelim. Evet, oyamızın ilk sırasını tülbentimizin tersinden işleyeceğiz. Neden derseniz, bakın görüyor musunuz? Tersinden işlediğim için sık iğnelerim terste, yani sık iğnelerim ters tarafta, şey, düz olmayan tarafı, tırtıklı olan düz tarafı da ön yüze düştü. Ama gösterdiğim tam tersini ön yüzden yaparsanız buradaki tırtıklı yer ön yüze gelir, ön yüzü de arkaya gider. Yani o şekilde de oyanız ters olmuş olur alt sırası. O yüzden tülbentimizin tersinden başlıyoruz. Evet, oyamızın ilk sırasını tülbentimizin tersinden işleyeceğiz. Neden derseniz, bakın görüyor musunuz? Tersinden işlediğim için sık iğnelerim terste, yani sık iğnelerim ters tarafta, şey, düz olmayan tarafı, tırtıklı olan düz tarafı da ön yüze düştü. Ama gösterdiğim tam tersini ön yüzden yaparsanız buradaki tırtıklı yer ön yüze gelir, ön yüzü de arkaya gider. Yani o şekilde de oyanız ters olmuş olur alt sırası. O yüzden tülbentimizin tersinden başlıyoruz.
Evet, başlangıçta ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Bir tane de zincir çekiyorum. Şöyle bir santimden kısa olacak şekilde bir tane örümcek yapıyorum. Çok uzun tutmuyoruz. Bu şekilde. Herhangi bir tığ battısından girişimizi yapıyoruz. İpimizi aldık, kapattık. Bir tane zincir çektik. Tülbentimizin ön yüzüne dönüyoruz. Bakın burada örümceğimizin iki tane e, ipi yukarıda, teki de altta olacak şekilde aradan giriş yapıyorum. Bir tane sık iğnesi yaptım. Tekrar aynı boşluktan giriş yapıyorum. İkinci sık iğnem, tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. üç, dört, beş ve altı. Şimdi benim yaptığım örümceğe göre altı zincir, altı sık iğnesi ideal oldu. Sizin biraz daha küçükse beş yapsanız daha iyi olur. Uzunsa da altı yapmanız daha iyi. Daha uzun istiyorsanız örümceğinizi o zaman da sık iğne sayınızı artırmanız gerekiyor. Yani şu kısmı, üst kısım alt kısmı eşitlenecek. Çok hani sık iğnenizi az yaparsanız eğer şurada bir bolluk olur, fazlalık çok düşer. Çok da doldurursak bu şekilde diyelim doldu. Bu sefer gerilme yapar üstte. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı uzunlukta örümceğimizi yapıyoruz. Arka yüze döndüm. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinciden girişimi yapıyorum. İpimi alıyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Ön yüze döndüm. Evet, şuradan hemen giriş yapabilirim. Bakın iki kanat yukarıda, tek kanat altta olacak şekilde tığımı geçirdim, ipimi aldım, kapattım. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnesi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı uzunlukta örümcek yapıyorum. Arka yüze döndüm. Bir tane tığ battısı atlıyorum. İkinciden girişimi yapıyorum. İpimi alıyorum, kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Ön yüze döndüm.
Evet, örümceğimin iki kanadı yukarıda, teki altta. Aradan girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnesi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum.
Evet, alt kısmının yapılışı bu şekilde. Siz videoyu ilerletmeden hemen şunu söyleyeyim. Bir tane daha çiçek yaptıktan sonra size köşe kısımlarında anlatmak istiyorum. Köşe kısımları çok önemli bu oyada. Onu dinledikten sonra ilerletirseniz daha iyi olur.
Evet, tekrardan örümceğimi yaptım. Şimdi kamerada örümceklerimi çok eşitleyemiyorum. Siz daha düzgün bir şekilde yaparsınız. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinciden girişimi yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ön yüze döndüm. Örümceğimin arasından giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemizi yaptık. Şöyle fazladan da bir tane zincir çekip keseceğim. Şimdi köşe kısımlarına da geldiğinizde doğrudan gelişigüzel devam ederseniz köşelerinizde büzüşme, gerilme olur. E, tülbentiniz yani büzüşür, düzgün durmaz oyanızda. Köşeye geldiğinizde bakın birer tığ battısı atlıyoruz ya, şuraya köşe sayalım. Tam şuraya köşe sayıyoruz. Geldik köşeye. Şuradaki tığ battığımıza yaptık ya çiçeğimizi. Yaptıktan sonra hemen yanına bir şu iki tanesini tığ battının yanına hemen bir tane daha çiçeğimizi oluşturacağız. Sonra bir tane dört beş tanesini tığ battısı atlamadan yakınlaştırıyoruz. Hatta diyelim ki yanına hemen yaptınız ya bir tane daha. Şu en köşedekini bir tığ battısına iki tane çiçeğinizi bile yapabilirsiniz. O şekilde yakınlaştırabilirsiniz. Büzüşme, gerilme olmaması için. Evet, ikinci sıramızın yapılışına geçelim. Evet, şöyle bir bakalım. İşlediğimiz taraf, oyamızın başladığımız tarafımız burası. Görüyorsunuz sık iğnelerimizi ters durumda. Ama şöyle ön yüze dönüyoruz. Bakın düz bir şekilde gayet iyi duruyor. Ee, üst sırasını normal düzden yapacağız. Diğeri gibi farklı yapmayacağız. Bu şekilde buradan başlayacağım.
İpi tığıma sabitliyorum. Örümceğimizin ortasındaki boşluktan girişimizi yapıyoruz. İpimizi aldık, kapattık. bir, iki zincir çektim. Tekrar ipi tığın üzerine bir, iki. iki defa da alıyorum. Bir defa aldığımda kısa oldu, dolgularımı rahat dolduramadım. O yüzden iki defa alıyorum. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. İpimi alıyorum. bir, iki ve üç. üç defa da çıkıyorum. Çok da uzun yapmayalım. Normal dolgudan birazcık büyük olsun. bir, iki zincir çektim. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Dolguyla zincirin arasındaki boşluktan girişimi yapıyorum. bir, iki defa da çıkıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. İki defa da çıkıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. İki defa da çıktım. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. İki defa da çıkıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yaptım. Bir ve iki. İki defa da çıkıyorum. Şimdi baştaki zinciri de sayıyorum. Onunla beraber iki, dört, altı. altı tane dolgumuz oldu. İsterseniz biraz daha iri olmasını bir tane daha fazladan yapabilirsiniz. Tekrar aynı boşluktan girişimi yapıyorum. İpimi alıyorum, kapatıyorum. Bakın burada doğrudan sıradaki örümceğimizin ortasındaki boşluktan girişimizi yapıyoruz. Kapatıyoruz. bir, iki zincir çektim. Tekrar ipi ta iki defa doluyoruz. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. bir, iki ve üç. bir, iki zincir çektim. İpi tığın üzerine bir defa alıyorum. Dolgumun yanındaki boşluktan girişimi yapıyorum. bir, iki defa da çıkıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. İki defa da çıkıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yaptım. İki defa da çıkıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yaptım. iki, dört, beş oldu. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı boşluktan giriş yaptım. altı tane oldu. Tekrar aynı boşluktan giriş yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi ben modeli çıkartırken bayağı uğraştım. Ee, zorlandım. Aslında model zor değil. Ama e, biraz kafam karıştı. Ben hani e, videodan izlemedim. Sadece görselden modeli çıkarttım. Hatta görselde ters işlenmiş. Şu alt kısmı tersteydi. Üstü de düz işlenmiş. Ben düzelttim. Yani bu alt kısmı daha önceden başka bir modelden yaptığım için doğrusunu yapmış oldum. Üst sırasında da mesela şuraya batacağıma, en son battığımı direkt karşıya geçiyordum. En son toparladım çok şükür. Modeli çıkarttım. Ütüsünü yaptım. Sizinle paylaştım.
E, umarım e, size kolaylık olur. Benim anlatımım kolay bir şekilde işlersiniz. Evet, sıradaki örümceğin ortasındaki boşluktan girişimizi yaptık, kapattık. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar e, ipi tığa iki defa doluyoruz. Aynı boşluktan girişimizi yapıyoruz. bir, iki ve üç. üç defa da üç, de, üç defa da çıktım. iki zincir çektim. İpi tığın üzerine bir defa alıyorum. Dolgunun yanındaki boşluktan girdim. iki defa da çıkıyorum. Tekrar ipi tığa aldım. Kaç oldu? üç, dört, beş ve altı. altı defa doldurdum. Aynı boşluktan girişimi yapıyorum. Kapatıyorum. Sıradaki örümceğime geçiş yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. Bu modeli isterseniz e, şu an bende yok ama şu alt sırası aynı olup üstte farklı e, boncuklu yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel modeller var. İlerleyen zamanlarda inşallah farklı modeller, alt sırası aynı olup üstte farklı modellerle e, paylaşımım olacak. Boncuklu olarak. iki, dört, beş, altı. Evet, altı tane yaptık. Tekrar aynı boşluktan girdik. Kapattık. Bir tane zincirimizi çektik. Şurayı da alalım. Normalde ben e, oyalarımı bitirdiğimde kesinlikle bu şekilde kesmiyorum. Arka tarafı alıp e, kısaltıyorum. Yani yönünü değiştirdikten sonra kısaltıyorum. Çakmakla yapıyorum. Bu şekilde yaparsam sökülür. Evet, oyamız bu şekilde hanımlar. Umarım anlatımım yeterli olmuştur. Ütüsü de çok basit, zor değil. Hangi taraf size kolay gelirse, size tersinden basıp daha mı düz olur ya da önden mi daha iyi toparlar, bakarsınız, ona göre ütülersiniz. Şimdi ütülü haliyle tekrar bakalım. Evet, bu şekilde gerçekten güzel bir oya. Ben beğendim. Eğer yapacaksanız sizler de şimdiden size kolaylıklar diliyorum. Ee, videomun da sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.